Bir, iki, üç.
İki, üç, hepinize merhaba arkadaşlar.
Herkese selam arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Yine Eymen'in dediği gibi. Bugün ne yapıyoruz? <laughs> Hep biz böyle deyince bir duraksıyoruz arkadaşlar. Bugün de şunu yapıyoruz. Kum boyama challenge yapıyoruz. Doğru mu Eymen'cim? Aldık elimize kürdanlarımızı arkadaşlar. Dört tane seçeneğimiz var.
Gördüğünüz gibi benimki kırık, benimki kırık değil.
Gördüğünüz gibi benimki kırık. <laughs> Bak.
Bakayım kırığına.
Benimki de kırılmış arkadaşlar. Önemli değil ya. Değil mi Eymen? Ne olacak sanki?
Evet, benimki sağlam.
<laughs> Başlayalım.
Hadi başlayalım.
Hangisini seçiyorsun? Bunu mu? Hmm. Eymen tavşanlı seçti arkadaşlar.
Sen annesini seçiyorsun.
Bakın. Hmm.
Bence sen de prenses seç.
Hangisi? Bu mu?
Bu prenses.
Bu prenses. Prenses seçelim o zaman biz de. Arkadaşlar benimki de bu. O zaman boyamaya başlıyoruz.
Ya ben tek yapamam.
O zaman ben de sana yardım ederim.
Benim kızım. Ben bunu dökeceğim.
Dök bakalım. Eymen bana da en zorunu seçmişsin ya. Bu prenses elbisesi nedir ya? Bakayım bakalım. Şu elbisenin eteklerinin hepsi aynı renk mi olacak? Yok. Alt tarafını sarı yapıyormuşuz arkadaşlar. Sarı yeter mi bilmiyorum ama. Sen hangi renk yapıyorsun Eymen orayı?
Bu,
Efendim?
bu o kadar küçük yok ki.
Hmm.
Annem.
Efendim?
Bu o kadar çok çeşit diyor ya.
Hı.
O yüzden dikkat et. Gözüme girmesin. Benim gözüm yarın girdi.
Hı.
Bu sefer girmesin.
Tamam. Gözüne yarın girdi.
Evet.
Dün girdi değil, yarın girdi.
Dün mü yap? Bu ne zaman yaptık ki?
Biz dün akşam arkadaşlar bu bize kargo olarak geldi. Biz sipariş verdik. Yani o kadar güzel ki yapıştırmaları böyle çıkarıyorsunuz arkadaşlar. Çıkan yer yapışkanlı zaten bakın. Ve bu kumları döküyoruz. Çok güzel bir şeymiş. Biz de yeni aldık zaten. Dün denedik bir tanesini. Nasıl oluyor diye bir bakalım dedik.
Anne.
Efendim oğlum.
Benimki daha çok var.
Çok mu var?
Evet.
Hmm, benimki de daha çok var. Böyle bunları dağıtacağım diye bu şekilde yaptım.
Arkadaşlar ama bunu aynı yere dökmeyin. Yoksa kumunuz bitiyor, yapamıyorsunuz.
Evet, kumumuz bitiyor yoksa. Aynı yerlere dökünce kum bitiyor, yapamıyoruz. Çünkü bize dokuz paket olarak vermişler ve rengarenk. Hepsini aynı renge boyamak istiyorsak az az kullanıyoruz.
Yoksa güzel olmaz.
Yoksa hiç güzel olmuyor gerçekten.
Anne, anne, benim tavşanım çok güzel oluyor.
Kumun yetme durumuna bağlı olarak. Efendim anneciğim. Eymen, benim de prensesim çok güzel oluyor. Sen dedin ya prenses diye. Ben de prensesimi çok beğeneceğim.
Makası bir versene.
Makasımı vereyim.
Hı hı.
Dikkat et ama eline.
Tamam.
Çok dikkat et. Aa, korkuyorum.
Kesmiyor ki bu.
Oh my god. Dökülüyordu. Şimdi nasıl yapayım? Hmm. Ben de Eymen gibi beyaz kullanayım orta kısmı. Çünkü arkadaşlar beyaz kullandığımız zaman pek belli olmuyor.
Ay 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 ay.
Ne oldu, döktün mü? Hı?
Üstüme hep kirlendi.
Üstü hep kirlendi mi?
Evet.
Ay. Yok, bu etkinlik de var ya, çok güzel bir etkinlik. Ya böyle çıkartmak bile o kadar zevkli ki. Ve kumu üstüne döküyoruz. Çok iyi geliyor. Nasıl gidiyor Eymen'cim?
Güzel.
Güzel mi?
Evet.
Benimki de işte güzel gibi. İdare ediyorum ben de. Sen sormadın ama ben söyleyeyim.
Ben de idare eder.
Ben de idare eder. İyi gibiyim.
Beyaz yapsaydım.
Ben de eteğin orta kısmını beyaz yapıyorum. Senden gördüm, beğendim. Güzel olmuş.
Anne bu tavşanı da kırmızı yapacağım.
Kırmızı mı yapacaksın?
Kırmızı nerede?
Nerede? Senin kırmızı rengin yok mu?
Aha bu kırmızı.
O mu kırmızı?
Anne. Aa bu kırmızı.
Bu ne? Hangi renk?
Mavi.
Allah'ım bir an dedim ki Eymen herhalde bilmiyor dedim ya. Eymen ikinci tavşanını da yapıyor.
Oy oy oy.
Oy oy, ne oldu?
Bir şey yok.
Bir şey yok mu?
Birden korktum ne yapacağım diye.
Neden korktun, neden?
Ay.
<laughs> Eymen masaya dökme.
Anne, benimki daha çok var. Seninki daha çok var.
Ama benim de resmimin alt kısmı bitmek üzere. Sen de öyle düşün. Anladın mı?
Anne o kadar zor bir iş yapıyorum ki.
O kadar zorlu bir iş yapıyorsun.
Anne bu tavşan yapmak için o kadar zorlanıyorum ki.
Ay yerim ben seni.
Ay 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 ay.
<laughs> Dökme anneciğim. Bak şöyle yap, şu tarafa doğru at. Getir.
Anne ama görmüyor mu yapma.
<laughs> Eymen. Neyse. Demek ki herkes kendi bildiği bir şekilde yapacak. Arkadaşlar benim alt kısmım bitti. Biraz önce gösterdim size. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Nasıl? İyi gidiyor muyum? İdare eder işte, yapmaya çalışıyoruz.
Anne ben bu tavşanı renk yapacağım diye böyle yaptım.
Efendim? Öyle mi?
Evet.
Bir de benim resim derslerim hiç iyi değil. Hiç yapmak nedir bilmiyorum. Boyamak nedir bilmiyorum. Sadece yapmaya çalışıyoruz. <laughs> Değil mi Eymen?
Anne ben ben renk yapacağım.
Hı. Renkli.
Evet.
Ben de renkli yapıyorum şu anda.
Benim ay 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 ay. Her yeri batırdım ben ya.
<laughs> Eymen.
Ay makası şöyle çekeyim göremiyormuşum ki makas. Aha yetti. Aha aha aha.
O kısmı demiyorum Eymen. Bunların hepsine yetmeyecek diyorum. Sen hepsini mesela bir poşete buna koyuyorsun. Anladın mı?
Ama bak şu an çok az kaldı.
Hadi bakalım Eymen.
Kürdan nerede diyor korktum ya.
Korkma ya, burada. Hiç korkma. Tamam mı?
Tamam.
Ay benimki de çok iyi oluyor gibi.
Ben zaten hakkımı kullanıyorum.
Hakkını mı?
Hakkımı kullanıyorum dedim ben.
Aklımı. Senin o aklını yerim. Aklını kullanarak yap her şeyi, tamam mı? Mutlaka aklını kullan, tamam mı? Ben şu kalpleri de kırmızı yapayım.
Dağıtıyorum şöyle.
Dağıt bakalım.
Dağıttım.
Ya çok tatlı yapıyorsun.
Anne mantarı da renk yapacağım.
Renkli mi yapacaksın?
Mantarı da renk yapacağım.
Eymen siyah kaplanmış zaten. Bunu farklı renk yap.
Ama şurası olmadı.
<laughs> Eymen çok az kalıyor kumun. Ona göre.
Tamam.
Dikkat et bak.
Bitirdik.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Eymen'in dediği gibi bitirdik. Ve Eymen'in elinde birazcık kaldı da. Biz bu şekilde yaptık. Yapmaya çalıştık.
Arkadaşlar bize like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar bize like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bol bol yorum yazmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.